Nereye gidiyoruz Görkem? Gel ama önce ayakkabımızı giymemiz lazım kedi gelmeden önce.
Çocuk geliyor.
Çabuk gel gel. Gel ayakkabımızı giyelim önce. Sonra gidip kediye bakalım. Basma oralara gel. Ayakkabını giymezsen kaçamayız. Çabuk gel.
Geliyor anne.
Görkem. Kedi nerede Görkem?
Yok.
Gidip bakalım mı?
Bakalım.
Hadi bakalım kediye. Hadi gidelim kediye bakalım. Nerede kedi?
Gidelim.
Hadi nerede acaba kedi? Nerede bu kedi ya? Nereye saklanıyor acaba?
Saklandı.
Nereye saklanıyor acaba?
Küçük geliyor.
Ay bakalım bakalım kedi nerede ya? Kedi nerede bakalım, orada mı? Yok, yok burada. Gel gel gidelim gidelim. Gidelim bizi bulmasın gel. Hadi koşalım koşalım bizi bulmasın gidelim hadi.
Sıkı.
Hadi gidelim Görkem.
Kaç. Kedi geliyor.
Kaç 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 kedi geliyor kaç. Kaç kaç kaç. Kaç Görkem. Kaç kaç kedi geliyor kaç. Kaç. Of of ya bu kedi nereden geliyor ya? Görkem kedi burada burada geldi kedi geldi. Geldi geldi kedi geldi Görkem. Kedi geldi Görkem. Aa beyaz kedi çok güzel de dans ediyor gördün mü? Ama çok yanına gitme bence. Belki kötü bir şey yapabilir. Gel gel gidelim. Kedinin yanına gidelim hadi. Aa kedi kedi. Ay Görkem Görkem kedi başının üstünde koş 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 koş. Aa Görkem ya bu kedi nereden çıktı ya Görkem? Bu kedi nereden geldi ya? Git git kedinin yanına bir git bakalım sana bir şey yapacak mı? Git bakalım seni sevecek mi acaba? Ha? Gitsene. Bak tam orada. Görkem kedi nerede?
Burada mı?
Bakalım gel bakalım. Koş koş bak bakayım orada mı kediler? Hadi bak bakalım. Çık bak bakayım oraya.
Anne. Bu.
O ne?
Bu.
Onu bırak, onu kediler yiyor ama. Evet evet evet.
Gidelim.
Koy onu oraya. Evet. Onu oraya koyman lazım.
Okey.
At. Evet anneciğim. Sen kedileri bulmaya çalış hadi. Ara kedileri bul. Nerede bu kediler ya Görkem? Bak mamalarını da oraya koyduk ya.
Alo.
Gelmediler ya.
Kemikler.
Of ya.
Alo.
Alo kedi gelsene. Ara da kedileri gelsin.
Bir oldu.
Pis mi oldu? Hadi gidelim, şu tarafta var mı kediler bir bakalım. Şuradalar mı acaba?
Bekliyor.
Oraya mı çıkmaya çalışıyorsun? Hadi çık bakalım, ıslak çünkü burası. Şuradan çıkabilirsin.
Sonra.
Şuradan çıkabilirsin. Koy ayağını.
Evet.
Hoppa. Bak kedilere yemek de koydular. Hı.
Nerede bu kediler ya Görkem?
O
Evet dur. Dur bakalım belki bir kedi gelip yer onu. Bak kedi yanında, kedi yiyecek. Kedi mamasını yiyor. Ay kalk kalk kalk. Kalk kalk.
Lan.
Kalk. Kalk Görkem, kalk kalk. Kedi geldi mamasını yemeye. Çabuk, sana kızar sonra sen yersen onun mamasını.
Mama.
Bak onun mamasını ellersen gel.
Abala.
Ah, Görkem.
Abala. Abala.
Araba mı?
Abala.
Evet ama bak bak kedi orada. Bak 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 kedi burada Görkem gel. Bak mama yiyecek gel. Sana kızar onun mamasını yersen ha.
Mama.
Sana çok kızarmış.
Anne.
Görkem benim mamamı yemesin diyor. Sen bebek mi oldun? Neden bu kadar ağlıyorsun ama? Emzik al o zaman sana emzik. Madem ki sen bebek oldun al sana emzik. Aa, bebek olmuş Görkem ya. Hadi yat o zaman. Yat bebek, uyu o zaman. Uyusana. Aa, emziğini düşürdü bebek. Görkem bebek emziğini düşürdü. Sen bebek mi oldun Görkem? Ay nasıl bir bebek oldun? Bakayım bir emziğini al bakalım ağzına. Görkem. Emziğini alsana ağzına. Ay nasıl bir bebek oldun? Yürüyebiliyor musun sen Görkem bebek? Yürü bakalım, yürü bakalım. Hadi yürü bakalım bebek Görkem. Yürü bakalım. Aa, emziğini tutamıyor bu ya. Ne kadar günah bir bebek. Bebek Görkem hadi emziğini al ağzına yürüyelim. Hadi bakalım yürüyebiliyor musun Görkem bebek? Hadi bakalım. Aa, Görkem bebek hadi gel gidelim oyuncaklara bakalım. Ağlama yeter ki. Hadi bakalım. Hadi Görkem bebek gidelim.
Gidelim.
Gidelim oyuncaklara bakalım. Yeter ki ağlama sen.
Bir sürü.
Çünkü sen bebek olduğundan beri çok ağlıyorsun. Bakayım sana bir Görkem bebek. Bana bak bir Görkem bebek. Görkem bebek bana bakar mısın? Aa, bak bebek olmuyorsun. Ağla. Emziğin düştü. Gördün mü? Ay çok günah. Nasıl ağlıyor bu Görkem bebek ya? Al al tamam al emziğini al. Al hadi Görkem bebek al. Ay ay gene düştü ya. Neden hep böyle düşüyor? Çok mu üzüldün Görkem bebek sen? He? Çok mu üzüldün? Ay çok mu üzüldün? Ama sen oraya çıkamazsın ki. Bebekler oraya çıkamaz ki. Bebekler oraya çıkamaz ki Görkem bebek. Aa, Görkem bebek. Hadi gel gidelim oyuncaklara bakalım. Ağlama yeter ki. Hadi bakalım. Hadi Görkem bebek gidelim.
Gidelim.
Gidelim oyuncaklara bakalım. Yeter ki ağlama sen.
Bir sürü.
Çünkü sen bebek olduğundan beri çok ağlıyorsun. Bakayım sana bir Görkem bebek. Bana bak bir Görkem bebek. Görkem bebek bana bakar mısın?
Aa, bak bebek olmuyorsun. Ağla. Emziğin düştü. Gördün mü? Ay çok günah. Nasıl ağlıyor bu Görkem bebek ya? Al al tamam al emziğini al. Al hadi Görkem bebek al. Ay ay gene düştü ya. Neden hep böyle düşüyor? Çok mu üzüldün Görkem bebek sen? He? Çok mu üzüldün? Ay çok mu üzüldün? Ama sen oraya çıkamazsın ki. Bebekler oraya çıkamaz ki. Bebekler oraya çıkamaz ki Görkem bebek. Görkem, Görkem ne yapıyoruz biz? Baksana. Sütleri okus pokus yapacağız şimdi, tamam mı?
Kus.
Şimdi sütler okus pokus olacak, tamam mı?
Kulu.
Okus pokus. Sütler kabarsın. Kabar süt, kabar.
Kapatsın. Kapatsın.
Kabarsın. Oo, balon oluyor. Balon oluyor. Abisi balon oldu. Oo, çok güzel balon oldu. Okus pokus yaptık Görkem, gördün mü?
Oldu.
Görkem harikaydı.
Şapka gibi oldu.
Şimdi buna da yapalım.
Bunu tutun.
Okus pokus balon olsun süt. Sen de yap. Sen de buna da yap.
Kuku.
Aa, balon oluyor Görkem. Balon oluyor. Oha, çok güzel balon oluyor. Kocaman balon oluyor. Kocaman balon oldu. Wow Görkem. Büyük bir... Aa, döküldü balonumuz. Döküldü balon. Görkem balonumuz döküldü ya.
Ya balon döküldü ya.
Görkem balonumuz döküldü abisi.
Üzülme ya.
Of ya, balonumuz döküldü Görkem. Ne yapacağız? Ha, ne yapalım? Üzüldün mü? Üzülme ya. Başka bir balon yaparız, olur mu?
Taşka.
Hadi al bakalım dev suluk.
Evet.
Evet. Taşka.